Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber nereden almıştık baba?
Evet, bu ürünleri AliExpress'ten aldık.
AliExpress'ten.
Öncelikle merhaba. <laughs> Bu ürünleri AliExpress'ten aldık. Kulaklığı A101'den aldık. Ama Lego parçalarını AliExpress'ten aldık. 715 parça, 27 figür yapılır. Ondan sonra 8 tane de figür yapılmıyor da farklı şeyler yapılıyor. 8 tane figür var.
8 tane ne yapılıyor?
Bu.
27 tane
Aha, 24 tane bu paketlerden var.
20, evet, 24 tane paketlerden değil de
Galiba.
Ha, ne var bunlarda?
27 tane şey yapabilirsin buna.
Sayalım mı?
Oyuncak yapabilirsin.
Saymış.
Sayma gerek yok ki. Zaten belli de parça parça ayırmışlar.
Bir.
Araba, uçak, öyle şeyler mi?
Evet, uçak var, araba var, uçak var.
Ha.
Hatta SWAT oyunu var. SWAT oyununun karakterlerini yapmışlar. Şeylerini yapmışlar.
Hmm.
Sonra 8 tane de figürü var, silahlar var. Uyku mu geldi?
Evet.
Arkadaşlar baksanız Ayhan'ın da dişleri de düşmüş.
<laughs> Evet.
<laughs> Ağzını aç bir görsünler.
<laughs> Dişler yavaş yavaş.
<laughs> Süt dişleri düştü daha öndekiler.
<laughs>
<laughs> Söylediğimde hemen utanıyor Ayhan. <laughs>
Tamam. Bu paketlerimizi gösterelim. Paketlerimizde neler var? Bunun zaten parça atmayalım şu an.
Açalım mı? Bence açalım.
Bunu başka video çekeriz onun için.
Olur. Bence önce bunların hepsini yapalım. Başka bir videoda aslında yaparız ama arkadaşlara da gösteririz neler çıktı diye.
Evet. Evet, onlar
Neler yapılır.
Açalım mı?
biz videolar çekeriz. Videolar çekeriz onları da yaptığımızdan sonra video çekeriz. Bütün farklı farklı 27 tane ürün şey yapılır.
Evet. Ha.
Atma. Şimdi yapmıyoruz. Şimdi yapmıyoruz da onu başka videoda detaylı olarak göstereceğiz arkadaşlara.
Evet. Arkadaşlar bir de SWAT oyununda bazı yerlerde böyle para kazanmak lazım. Arkadaşlar benim de hıçkırmam var.
<laughs>
O yüzden iyi konuşamıyorum.
Onu da silahlar, zaten silahlar hep kullandığı silahlar, SWAT'ta kullandığı silahların hepsini yapmışlar. Bu figürlerin elinde kullanacak.
Ama bu şey yok.
Ne oldu ki?
SWAT'ta gözlük yok.
Var. Gördüğü gözlükler de falan.
Askerlerin yüzlerine baksanıza. Hepsini çok şey yapmışlar. Suratlarına baksanıza.
Nasıl suratlar nasıl ki? Yo, bu güzel. Bunda güzeldi. Gülüyor.
Ha, o gülüyor, o biri çok ters ters bakıyor sanki.
Bak, bazı evet. Bak hepsinden bak.
Dur bak benim sevdiğim bu gözlüklü.
Bu ürünümüzü gösterelim. Evet, o çok güzeldi.
He, o da çok güzel.
Çok güzeldi.
Ben bunu sevdim.
Arkadaşlar bu Legoları çocuklara alın. En azından küçük parçalar da olsa IQ'larını.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar mesela şu kaçıyor, bak kaçıyor. Bak şu turuncu parçayı görüyor musunuz?
Ayhan, zaten oradan gözükmüyordu. Kamerada gözükmeyebilir de şey yapar.
Evet, kamerada öyle görsen bunları hepsini yapacağız ya.
Bunlar
Hepsini yaparız. Başka bir video çekeriz.
onda detaylı olarak hepsini şeyler gösterirsin.
Evet.
Yaptıklarını gösterirsin.
Herkes de görür yani.
Parçalarını gösterirsin.
Ha.
Öyle yaparsın bence. Diğer ürünümüze bir kulaklık aldık. A101'den aldık.
Evet.
Çok pahalı bir ürün değil. 25 zaten 25 TL aldık.
25.
Onu da bir açalım.
Baba bunları göstermedi.
Gösterecek. Böyle çok da kaliteli bir ürün değil ama
Mesela
Ayhan için yani evet idare eder yani.
idare eder. Ayhan, evet, çocuk için idare eder. Kablolar falan da çok da şey değil de. Evet, oradan açılır da.
arkadaşlar bir de böyle kulaklık, bu sadece telefon kulak değil. Yani isterseniz laptopta böyle koy kulağa, böyle müzik, oh müzik.
Ayhan Bey'in yaptığı gibi ders yapa yapa şarkı dinliyor. Bilmiyorum nasıl ders yapıyor.
Ha, evet, öyle ders olmaz değil mi?
<laughs>
Evet. Ay.
Sadece derse konsantre olurlar, öyle değil mi?
Derse odaklanıp <laughs> ders yapman lazım.
Çocuğum. <laughs>
Evet. Bu ürünü de gösterdik.
Baba hepsi aynı.
Siz şimdi bunun oyununu mu oynayacaksınız?
Evet.
Game'ini mi oynamaya geçeceksiniz?
Evet. Biz oyuna geçeceğiz. Şimdi oyuna geçelim mi?
Geçelim. Geçelim gel.
Geçelim.
Get through there. Go. Right on.
Arkadaşlar şimdi oyunumuzu oynadık.
Evet.
Baba şimdi ne yapacağız?
Tamam. İstersen bu parçaları da hemen hızlı olarak gösteririm.
Evet arkadaşlar burada çıkartmalarımız var.
Evet, çıkartmalar var. Oyunun bazı
Mesela şurası neydi ya? He buldum.
Neydi?
<laughs>
Neydi?
<laughs> Neydi?
Burası var ya, kamyon.
Aha.
Aha.
Şurası kamyonun iç tarafında. Hani nereye? Ha şura.
Ayhan onu yaptığımızda gösteririz bence.
Bence evet, bence ondan detaya gerek yoktu.
Evet.
Evet, bence yaptığımızda.
Tamam. Bence video burada sonlandıralım.
Sonlandıralım. Arkadaşlarla vedalaşalım.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi açın. Sizleri çok seviyoruz.
Bildirimleri aç.
Bizi destekleyin. Ayhan sizin hepinizi çok seviyor. Biz de.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.